Biz içerideydik. Önce genel temizlik yaptırdım. Dış temizliği yaptırdım.
Evet.
Sonra personelle miting yaparken sol tarafa aldım, içeride restoran sol tarafına.
Evet.
Bir anda bir patırtı. Tok arabaya sağa doğru sarkıyor. Bu büyük araba kocaman bir anda içeriye bomba gibi içeriye girdi.
Oo.
Ve biz şok olduk. Arabadan direkt atlayıp kaçmaya başladı. Kaçma arkadaşım, bari yaptığın kaza kaçma dedik. Çok şükür bütün herkes koşturdu, yakaladık, getirdik.
Evet.
Emniyete teslim ettik. Emniyet de şu anda ambulansla hastaneye gönderdi.
Peki yaralı falan var mı sizden müşteri?
Sanırım yok, bizde çok şükür yok. Sadece şok geçiren bir kızımız, arkadaşımız, personelimiz vardı.
Müşterilerden.
O da iyi, herkes iyi.
Geçmiş olsun. Ne? İçeride.
Hiç abi şeyini alamadık. T C'sini söyledi, yanlış söyledi.
Ha.
Buna vurayım, vurmuş.
Aradan çıktı girdi. Evet abi çarptı buraya. Bana buraya girince ben tam da ben ben çarptım adam yeni döndü.
Bana diyorsun,
Zaten önceden çarpmış burada bak. Şey de var burada.
Reis ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse.
Aa,
Turan değil mi? Topta kim var mı?
Karşıya direkt kalınca önüme ben çarptım.